Sabah uyandığınızda gözlerinizi açan siz misiniz yoksa beyninizin otomatik bir komutu mu? Bir seçim yaptığınızı sandığınızda o karar gerçekten sizin özgür iradenizle mi verildi? Yoksa siz daha evet demeden beyniniz çoktan o kararı alıp size sadece bir his mi sundu? İşte tam bu noktada belki de evrenin en büyük gizemlerinden biriyle karşı karşıyayız. Bilinç. Kendinizi nasıl siz olarak tanımlıyorsunuz? Düşünceleriniz, anılarınız, duygularınız. Tüm bunlar gerçekten size mi ait? Yoksa beyninizin kimyasal bir yan ürünü mü? Bir an için durun ve düşünün. Rüya görürken her şeyin gerçek olduğuna inanırız, değil mi? Peki ya şu an yaşadıklarımız da sadece bir rüyanın daha karmaşık bir versiyonuysa? Ya da bir seçim yaptığımızda beynimiz sadece bu kararın farkına varıyorsa? Bu videoda bu derin soruların peşine düşüp bilincin ne olduğunu bilim, felsefe ve belki de mistik boyutlarıyla keşfe çıkacağız. Bilinci tanımlamak, bir okyanusun tüm suyunu tek bir avuca sığdırmaya benziyor. Ancak en basit haliyle bilinç, farkındalık, hissetme, düşünme ve çevrenin farkında olma kapasitesidir. Dış dünyayı algılama, duyguları deneyimleme ve kendimizin farkında olma yetisidir. Peki bu kadar soyut bir kavramın bilimsel ve felsefi karşılığı ne? Nörobilim açısından bakıldığında, bilinç, beynimizdeki milyarlarca nöronun sinir hücresi, karmaşık elektriksel ve kimyasal aktivitelerinin bir sonucu. Beyin, devasa bir orkestra şefi gibi milyarlarca notayı, nöronu aynı anda yöneterek bizim benlik olarak adlandırdığımız o eşsiz ve öznel deneyimi ortaya çıkarıyor. Beyin taramalarıyla beynin belirli bölgelerindeki aktivitenin bilinçli olma durumumuzla doğrudan ilişkili olduğunu görüyoruz. Ancak felsefe için bu yeterli bir açıklama değil. Felsefe, bilinci yalnızca fiziksel bir süreç olarak görmez. Onun öznel deneyim boyutunu vurgular. Bir şeyi görmenin sadece gözden beyne giden bir sinyal zinciri olmadığını, o şeyin rengini, şeklini ve hissini deneyimlemenin başlı başına bir varlık biçimi olduğunu söyler. Filozoflar, nöronların ateşlenmesinin nasıl olup da bir duyguya, bir düşünceye veya ben olma hissine dönüştüğünü sorgular. Bu, felsefenin en temel sorularından biridir. Beynin donanımı, ruhun yazılımını nasıl üretiyor? Bilim, bilincin kapısını aralamak için beynin haritasını çıkarıyor. Yapılan araştırmalar, özellikle prefrontal korteks, talamus ve parietal lob gibi bölgelerin bilincin ana merkezleri olduğunu gösteriyor. M R cihazları, bilinçli bir kişinin beyniyle uyku veya koma durumundaki bir kişinin beyni arasındaki elektriksel aktivite farklarını net bir şekilde ortaya koyuyor. Peki ya psikoloji? Psikoloji, bilinci sadece fiziksel bir olgu olarak değil, aynı zamanda bilinçli ve bilinç dışı süreçlerin karmaşık bir etkileşimi olarak inceler. Psikanalizin babası Sigmund Freud, meşhur buzdağı teorisiyle bu konuya bambaşka bir boyut getirdi. Freud'a göre bilincimiz, yani farkında olduğumuz düşünceler, inançlar ve anılar, su yüzeyindeki buzdağının küçücük bir parçasıdır. Asıl büyük kısım olan bilinç dışı suyun altında saklıdır ve bizim farkında olmadığımız, bastırdığımız korkularımızı, arzularımızı ve travmalarımızı barındırır. Bu görünmez güç aslında davranışlarımızın büyük bir kısmını yönetir. Bilincin gizemini anlamak için nörolojik vakalar bize çok değerli ipuçları sunar. Koma halindeki bir hasta, uyku felci yaşayan bir kişi ya da ameliyat için anestezi alan biri, tüm bu durumlar bilincin bir açma kapama düğmesi olmadığını, bir süreklilik içinde var olduğunu gösterir. Bir anestezi uzmanı, bilinci kapatıp açmak yerine sadece beynin aktivitesini yavaşlattığını söyler. Peki, o kapalı olduğu anlarda bilincimiz nereye gidiyor? Sadece bir bekleme modunda mı? Yoksa tamamen yok mu oluyor? Bilimsel veriler bir yere kadar açıklama sunarken, bilincin özüne dair en büyük tartışmalar felsefe sahnesinde yaşanıyor. Bu tartışmalardan en meşhuru, on yedinci yüzyıl filozofu Descartes'in ünlü sözüyle başladı. Düşünüyorum, öyleyse varım. Descartes, her şeyden şüphe edilebileceğini, ancak şüphe etme eyleminin kendisinin varlığının kesin bir kanıtı olduğunu öne sürdü. Bu fikir, dualizmin, yani ruh ve bedenin birbirinden bağımsız olduğu görüşünün temeli oldu.
Dualizme göre bedenimiz bir makine gibidir, ancak ruhumuz bu makineyi yöneten, fiziksel olmayan bir özdür. Dualizmin karşısında ise bilincin tamamen fiziksel, yani biyolojik bir süreç olduğunu savunan materyalizm var. Materyalistlere göre bilinç, beyin adı verilen bir organın ürettiği bir şeydir. Tıpkı midenin yiyecekleri sindirmesi gibi. Bu görüş, ruh, maneviyat gibi kavramlara yer vermez. Bir düşünce, sadece nöronlar arasındaki bir elektriksel sinyaldir. Peki bu iki görüşün arasında gidip gelen bir soru daha var. Zombi argümanı. Filozof David Chalmers'ın ortaya attığı bu düşünce deneyine göre, davranışları tıpkı bir insana benzeyen ancak içinde hiçbir öznel deneyim olmayan bir varlık, yani bir zombi olabilir mi? Bu varlık acıktığında yemek yiyecek, sevinçli bir anında gülecek ama tüm bunlar tamamen mekanik bir reaksiyon olacak. Hiçbir şey hissetmeyecek. Eğer böyle bir varlık olabiliyorsa, bu bizim deneyimlerimizin sadece biyolojik reaksiyonlardan ibaret olmadığını mı gösterir? Bu felsefi tartışma, özgür irade meselesine de uzanır. Eğer bilinç tamamen beyin kimyasallarından ibaretse, seçimlerimiz de aslında daha önceden belirlenmiş bir kimyasal reaksiyonun sonucu mudur? O zaman özgür irade sadece bir yanılsamadan mı ibarettir? Bilim ve felsefe bilinci bir yere kadar açıklasa da hala cevapsız kalan birçok soru var. Örneğin rüyalar. Rüyalar neden bu kadar canlı ve gerçek hissettiriyor? Neden uyanınca birçoğunu unutuyoruz ama bazıları tüm gün aklımızdan çıkmıyor? Bu, bilincimizin sadece uyanıkken değil, uyurken de inanılmaz bir aktivite içinde olduğunu gösterir. Bir diğer merak konusu da yakın ölüm deneyimleri. Tıbben öldüğü ilan edilen ancak geri getirilen insanların anlattığı ışık tüneli, huzur hissi, bedeninden ayrılma gibi deneyimler, beynin oksijensiz kaldığı anlarda ürettiği bir yanılsama mı, yoksa bilincimizin fiziksel bedenden bağımsız bir varlığı olduğunu mu kanıtlıyor? Bu deneyimler, bilincin beyinden bağımsız bir yolculuğu olabileceği fikrini akla getirir. Ve tabii ki geleceğin en büyük sorusu, yapay zeka bilinci. Bir gün makinelerde ben farkındayım diyebilir mi? Sadece komutları yerine getiren bir makine ile gerçekten düşünen ve hisseden bir yapay zeka arasındaki çizgi nerede? Bilinci anlamak, belki de sadece kendimizi değil, gelecekteki potansiyel bilinç formlarını da anlamamıza yardımcı olacak.
Gördüğünüz gibi bilincin ne olduğuna dair kesin bir cevap yok. Bilim, bilinci nöronların ve kimyasal reaksiyonların bir ürünü olarak görse de, felsefe bunun çok daha ötesine geçen bir öznel deneyim olduğunu savunuyor. Belki de her iki bakış açısı da gerçeğin bir parçasıdır. Belki de bilinç, evrenin en büyük sırlarından biri ve biz daha sadece yüzeyini kaşıyoruz. Bu videoyu bitirirken size son bir soru sormak istiyorum. Bir sonraki kararınızı verirken, bir sonraki düşünceniz zihninize düştüğünde, gerçekten düşündüğünüz şeyleri siz mi seçiyorsunuz, yoksa beyniniz çoktan o kararı alıp size sadece bir his mi veriyor? Bu tür büyük sorular, insanlık var oldukça zihinlerimizi meşgul etmeye devam edecek. Eğer bu yolculukta